Buyurun.
Merakla beklenen valiler kararnamesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlandı. Kararname ile 16 ilin valisi değiştirildi, 12 ilin valisi Vali Mülkiye Baş Müfettişliği görevine getirildi. Yeni kararnameye göre valisi değişen iller arasında Konya'da yer aldı. 10 Haziran 2020 tarihli kararname ile Konya valisi olan Vahdettin Özkan Manisa'ya atandı. Konya'nın yeni valisi ise Mülkiye Teftiş Kurulu Başkanı İbrahim Akın oldu. Konya'nın yeni valisi İbrahim Akın 1970 yılında Çorum ili Osmancık ilçesi İncesu köyünde doğdu. İlkokulu köyünde, ortaokul ve liseyi ise Çorum'da tamamladı. 1992 yılında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesinden mezun oldu. 9 Mayıs 1994 tarihinde Kastamonu Kaymakam adayı olarak göreve başladı. 1995 yılı Haziran ayından itibaren 8 ay süreyle dil eğitimi ve inceleme araştırma yapmak üzere İngiltere'de bulundu. Farklı ilçede kaymakam olarak görev yapan İbrahim Akın, 25 Ocak 2006 tarihinde Mülkiye Müfettişliği, 1 Temmuz 2008 tarihinde Mülkiye Baş Müfettişliği görevine başladı. 2009 yılı Eylül ayından 2013 yılı Ocak ayına kadar geçici görevli olarak Başbakanlıkta görev yaptı. 2013 yılı Ağustos ayından itibaren bir yıl süreyle yurt dışı inceleme ve araştırma görevi kapsamında Amerika Birleşik Devletleri'nde bulundu. 16 Nisan 2015 tarihinde Mülkiye Teftiş Kurulu Başkan Yardımcısı olarak görevlendirildi. 14 Mayıs 2018 tarihli Bakanlar Kurulu kararıyla Kırşehir Valiliği görevine atandı. Kırşehir Valisi olarak görev yapmaktayken 11 Mayıs 2022 tarihli Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Mülkiye Teftiş Kurulu Başkanlığı'na atandı. İbrahim Akın son kararname ile Konya'nın 42. valisi oldu.